إخوانا. وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم.
Takdir ve hayranlıkla müşahede ediyorum ki Hatay küllerinden yeniden doğmuş, baştan başa inşa ve ihya seferberliğiyle ayağa kalkmıştır. altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde maruz kaldığımız şiddeti yedi nokta altı ve yedi nokta yedi büyüklüğündeki Kahramanmaraş merkezli depremlerin hemen ardından korkunç felaketin yaralarını sarmak için devlet ve millet dayanışmasıyla muazzam bir mücadele başlatılmıştı. Malumunuz olduğu üzere bu felaketin tesiri yüz on bin kilometre karelik bir alanda varlığını acı ve acıklı şekilde göstermişti. on bir ilimiz, yüz on üç ilçemiz, altı bin beş yüz on dört köyümüz, dahası sayıları on dört milyonu bulan vatandaşımızın depremin vahim sonuçlarıyla, yürekleri kavuran yıkımıyla karşı karşıya kalmıştı. Esasen milletimizin tamamı hüzünle sarsılmış, Türkiye'miz doğudan batıya, kuzeyden güneye, manen ve maddeten asrın felaketiyle sallanmıştı. Huzurlarınızda altı Şubat depremlerinde hayatlarını kaybeden vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmetler diliyor, kabirleri nur, mekanları cennet olsun diyorum. Nusret-i İlahi'den niyazım, böylesi felaketlerden ülkemizi ve milletimizi esirgemesi, keremini ve merhametini üzerimizden eksik etmemesidir.
Şu hususu özellikle ifade etmeliyim ki, molozların, beton, beton blokların, taş ve toprak yığınlarının altında kalan, umut ve hayallerini çöken binaların altında bırakan on binlerce kardeşimizin emaneti, emanetimiz, hatıraları hatıramız, hedefleri de hedefimizdir. Türk milleti tarihin hiçbir döneminde felaketlere boyun eğmemiş, sabrın, şükrün ve metanetin istikametinden ayrılmamıştır. Kahır bulutlarından lütuf bereketinin yağacağına inanarak nice zorluğa göğüs germiş, karamsarlığın yüksek dalga boyutunu her seferinde imanla ve iradeyle aşmasını bilmiştir. Pek çok fitne ataklarına ve karanlık kampanyaya rağmen devlet ile millet arasına hiçbir menfur ve melun iç ve dış mihrak girememiştir. Felaketleri geçim kapısı haline getirmek için el ovuşturanlar sonuçta ve sonunda mutlaka kaybetmiştir. Acılarımızın ve anılarımızın üzerinde istismar şantiyesi kurmak için devreye giren en derin hayal kırıklığına uğramışlardır. Yapmak yerine yıkmanın, doğru ve dürüst olmak yerine yalan ve dedikodu yapmanın derdine ve peşine düşenler milletin safında değil, zilletin tarafında olduklarını asla gizleyememişlerdir. Felaketlerden rant devşirmenin arayış ve amacına kilitlenmek ahlaki ve insani bir tavır olmadığı gibi demokrasi ve siyaset değerlerinin de dışındadır. altı Şubat felaketinden çıkar elde etmek isteyen, devleti ve hükümeti zorda bırakmak için her türlü söz ve ayak oyununa müracaat eden küçük ve sinsi bir azınlığa karşı maşeri vicdan suskun kalmamış, tertip ve tezgahların hepsini teker teker boşa düşürmüştür. Çünkü bütün saptırma ve iftiraların çürütülme ispatı, yani asrın inşa ve ihya faaliyetlerinin muhteşem belgesi işte Hatay'dadır, Malatya'dadır, Adıyaman'dadır, Adana'dadır, Diyarbakır'dadır, Gaziantep'tedir, Şanlıurfa'dadır, Kahramanmaraş'tadır, Osmaniye'dedir, Kilis'tedir, Tunceli'dedir, Kayseri ve Sivas ve Bingöl'dedir.
Hizmet eden himmet bulacaktır. Himmet gören hidayet ve hikmetin esenliğiyle müşerref olacaktır. Kalbi milleti için atanlar, bu kapsamda geceyi gündüze katarak çalışanlar, hatta nefes alır gibi en dik yokuşları tırmanır gibi gayret edenler, hem kulun rızasına hem de Allah'ın ihsanına layık olanlardır. Bu vesileyle başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum'a, ilgili tüm bakan ve bürokratlarımıza, mühendislerimize, işçilerimize, gönüllü sivil toplum kuruluşlarımıza, asrın inşasında emeği geçenlere yürekten teşekkür ve tebriklerimi iletiyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli vatandaşlarım, altı Şubat felaketinden kırk beş gün sonra ilk konutların temellerinin atıldığını biliyorum. Müessir ve süratli şekilde deprem bölgesine müdahale edildiğinin de bilincindeyim. Depremin en ağır yıkımının yaşandığı illerimize devasa şantiyeler hızla kuruldu. Bugünkü törenin düzenlendiği Atatürk Caddesi'nin nereden nereye geldiğini en iyi takdir edecek Hataylı kardeşlerimdir. Tarihi meclis binasıyla Habibi Neccar Camisi'nin, uzun çarşı ile Antakya'nın bütün tarihi alanlarının yeniden dirilişi, yeniden ihyası tarihi bir başarıdır. Takip ettiğim kadarıyla bugüne kadar Hatay'da doksan sekiz bine yakın konut hak sahibi vatandaşlarımıza teslim edilmiş. Bu sayının yüz elli bin sınırını geçmesi de planlanmıştır. on beş Kasım iki bin yirmi beş tarihinde Adıyaman'da düzenlenen dokuzuncu kura çekme töreninin ardından kırk iki gün içinde maşallah yüz beş bin yüz doksan, yüz yetmiş dokuz ev ve iş yeri tamamlanmıştır. Velhasıl kelam bugün de üç yüz altmış yedi bin dokuz yüz doksan beş konut, altmış beş bin altı yüz yetmiş ikisi köy evi, yirmi bir bin altı yüz doksanı iş yeri olmak üzere dört yüz elli beş bin üç yüz elli yedi bağımsız bölümünün inşası bitmiş ve tamamlanmış olacaktır. Bunlardan rahatsız olanlar bu gurur tablosunu hazmedemeyenler, hala onu yapamadınız, bunu başaramadınız, masalı anlatanlar, şunu unutmasınlar ki güneşi balçıkla sıvamak ancak ve ancak hamakatin ve boş hayallerin pençesinde kıvranan hasislerin kifayetsizliğidir. Gerçeklerden kaçmak, yapılanları küçültmeye veya değersizleştirmeye cüret etmek, muhteris nitelikli muhatapları hem mahcup hem de kalben malul edecektir. Bakınız ne diyordu vatan şairimiz ve ahlak kahramanımız merhum Akif, yıkmak insanlara kadar kıymet mi verir? Onu en çolpa bir herifler de emin ol becerir. Sade sen gösterir, işte budur kubbe diye. İki ırgatla iner şimdi Süleymaniye. Ama gel bak kaldıralım dendi mi heyhat, o zaman bir Süleyman o daha lazım, yeniden bir de Sinan. Hamdolsun Türk milletine ne Süleyman biter ne de Sinan biter. Günümüzün Süleyman'ı ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Günümüzün Sinan'ı Murat Kurum Bey, Çevre Bakanımız. Canlar birleşir, kanlar birleşir, vicdanlar bilenenir, gülzar olur vatan dediğimiz cihan. Güvenli ve huzurlu kentlerimize beraber terörsüz Türkiye hedefi ise Türkiye yüzyılının nişanesi ve nigahbağı olacaktır. Aynı zamanda terörsüz bölge adımlarının ve hamlelerinin muazzez bir sonuca ulaşması ve çabaların meyvesini vermesi halinde dünyanın ilk aydınlatan caddesi olan Kurtuluş Caddesi gibi ülkemiz ve bölgemiz barış ve huzurla sonsuza kadar aydınlanacaktır. Niyetimiz halistir. Nihayetinde hakikatli, hakkaniyetli ve milli hassasiyete müzahir olması duamız ve dileğimizdir. Bölgesel ve küresel senaryoların ülkemizi ve bölgemizi karıştırmasına hep birlikte direnmeliyiz. Siyonist emperyalist projelerin birliğimizi, dirliğimizi ve kardeşliğimizi gölgelemesine engel olmalıyız. Bu nedenle tek yürek, tek bilek, tek nefes olmanın yanında hepimiz büyük Türk milleti ailesinin içinde el ele vermeliyiz.
Kim olursak olalım, her insanımızın kökenine, yöresine, diline, mezhebine bakmadan kardeşliğin kaynaşma potasında buluşmalıyız. Acılarımız birdir, anılarımız birdir, geleceğimiz birdir. Meydana gelen deprem hepimizi vurmuştur. Depremzede vatandaşlarımıza teslim edilen konutlar hepimizi umutlandırmış, sevince boğmuştur. Hak, hak sahibine verilmiş, nitekim adalet tecelli etmiştir. Ayrımız gayrımız yoktur. Biriz beraberiz, hep birlikte Türkiye'yiz. Dağılırsak yem oluruz. Ayrılırsak, küsersek, kırılırsak, darılırsak, koparsak mahvu perişan düşeriz. Birlikte güçlüyüz. Rahmetin çeşmesinden ancak böyle içebiliriz. Gazabın ateşinden ancak bu sayede uzak durabiliriz. Halep'in gözyaşları bizimdir. İblis'in umutları bizimdir. Şam'ın huzuru bizim huzurumuzdur. Türkmen Dağı'nın özlemleri bizimle mündemiştir. Depremzede vatandaşlarımıza nasıl yeni yuvaları inşa edip teslim ediliyorsa, bu müstesna güne nasıl hep beraber ortak oluyorsak, bu aziz vatanında hepimizin yeryüzü cenneti, yeryüzü saadeti, yeryüzü yuvası, milli mukadderatı, manevi mukaddesatı olduğunu idrak etmek durumundayız. Acılar paylaşıldıkça azalır. Mutluluklar paylaşıldıkça artar. O halde acılarımızı ve mutluluklarımızı el birliğiyle, güç birliğiyle, iman birliğiyle ve ülkü birliğiyle paylaşmalıyız. Cumhur İttifakı ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi yeni yüzyılı her alan ve zeminde imar edecek. Zirve neresi ise oraya taşıyacaktır. Gelecek Türk milletinin geleceği, gücü de Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bunun önünü kesmek, bu kervanı durdurmaya yeltenmek hiç kimsenin harcı değildir. Hatay'dan akan tarih nehrine bakıyorum. İnançların, kültürlerin ve medeniyetlerin mirasının bütün güzelliklerini, bütün görkemli nasıl kaynaşıp kucaklaştığını görüyorum. Bu gördüğüm parlak sahne, sahnenin kıyamete kadar milli birlik ve kültür dairesinde devamlı güçlenerek ilerlemesini ve ez cümle taçlanmasını ümit ediyorum.
Buradan yapılacak canlı bağlantılarla Malatya ve Adıyaman'da anahtar teslimi, Ankara'da AFAD Genel Merkezi'nde yapımı tamamlanan ev ve iş yerlerinin çekilecek kurasını mütakip yüzleri gülecek bütün vatandaşlarıma, yuvalarına kavuşan Hataylı vatandaşlarıma hayırlı, uğurlu olsun dileklerimi iletiyorum. Türkiye'miz var olsun, milletimiz çok yaşasın. Sağ olun, var olun, Cenab-ı Allah'a emanet olun.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'ye konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz.